Şimdi gözlerini kapat ve hayal et, 2026 yılındasın, şehir ışıkları asfaltın üzerinde akıyor, motor sesi neredeyse bir fısıltı gibi ama içindeki güç her saniye hissediliyor. İşte tam karşında, yepyeni 2026 Renault Megane 1200 cm3 duruyor. Bu sadece bir otomobil değil, bu, geleceğin bugüne dokunuşu. Ve birazdan anlatacaklarımı duyduktan sonra, Megane'a bir daha asla eskisi gibi bakamayacaksın. Merhaba dostlar, HK Car World kanalına hoş geldiniz. Bugün seni sıradan bir araba incelemesine değil, adeta sinematik bir yolculuğa çıkarıyorum. Renault, Megane ile her zaman dengeli, şık ve akıllı otomobiller yaptı ama 2026 versiyonu, işte bu, bambaşka bir seviye. Daha ilk bakışta, ben buradayım, diyen bir karakteri var ve bunu bağırmadan, sakin bir özgüvenle yapıyor. Ön tarafa baktığında seni ilk karşılayan şey, daha keskin ve daha agresif tasarlanmış LED farlar oluyor. Bu farlar sadece yolu aydınlatmıyor, aynı zamanda otomobilin ruhunu yansıtıyor. Genişletilmiş ön ızgara, Renault logosunu adeta bir mücevher gibi öne çıkarıyor. Kaput üzerindeki kaslı çizgiler, 1200 cm3'lük motorun altında saklanan enerjiyi hissettiriyor. Bu araç, park halindeyken bile hareket ediyormuş gibi duruyor. Yan profil geçtiğinde Megane'ın ne kadar dengeli oranlara sahip olduğunu fark ediyorsun. Akıcı omuz çizgisi, önden arkaya doğru kesintisiz bir şekilde uzanıyor ve otomobile dinamik bir silüet kazandırıyor. Yeni nesil alaşım jantlar, sade ama modern bir tasarıma sahip. Kapı kollarının gövdeyle uyumu, rüzgar direncini azaltırken aynı zamanda premium bir his veriyor. Bu otomobil, ben günlük kullanım için de şık olabilirim, diyor. Arka tarafa geldiğinde ise seni daha olgun, daha karizmatik bir tasarım karşılıyor. İnce LED stop lambaları, aracı olduğundan daha geniş gösteriyor. Bagaj kapağındaki minimal detaylar ve sade Megane yazısı, Fransız tasarım anlayışının ne kadar zarif olduğunu kanıtlıyor. Egzoz çıkışları abartısız ama sportif bir duruş sunuyor. Bu arka tasarım, trafikte senden kaçamayacak bir imza gibi. Kapıyı açtığında işte asıl büyü burada başlıyor. İç mekana adım attığın anda, 2026 Renault Megane'ın ne kadar kullanıcı odaklı tasarlandığını hissediyorsun. Yumuşak dokulu malzemeler, kaliteli dikişler ve modern çizgiler bir araya gelmiş. Dijital gösterge paneli net, hızlı ve göz yormayan bir yapıya sahip. Orta konsoldaki geniş multimedya ekranı, akıllı telefonunla kusursuz bir uyum içinde çalışıyor. Direksiyonun arkasına geçtiğinde, her şey elinin altında. Direksiyon simidi sportif, ama uzun yolda da seni yormuyor. Koltuklar ise tam anlamıyla bir denge ustası, ne çok sert ne de fazla yumuşak. Uzun yolculuklarda bile sırtını ve belini destekliyor. Arka koltuklarda diz mesafesi segmentine göre oldukça tatmin edici ve tavan yüksekliği ferah bir atmosfer sunuyor.
Bu otomobil, sadece sürücüyü değil, içindeki herkesi düşünüyor. Gelelim kalbine, 1200 cm3'lük motor kağıt üzerinde mütevazı görünebilir ama direksiyon başına geçtiğinde seni şaşırtmayı başarıyor. Şehir içinde akıcı, sakin ve sessiz bir sürüş sunarken, gaza biraz daha bastığında canlı tepkiler veriyor. Turbo destekli yapısı sayesinde ara hızlanmalar oldukça tatmin edici. Yakıt tüketimi ise Renault'un bu segmentte ne kadar iddialı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Hem cebini koruyor hem de performanstan ödün vermiyor. Süspansiyon sistemi şehir bozukluklarını başarıyla emiyor, virajlarda ise gövde salınımı minimumda tutulmuş. Direksiyon tepkileri net ve güven verici. Bu da Megane'ı hem yeni sürücüler hem de deneyimli kullanıcılar için keyifli hale getiriyor. Güvenlik tarafında ise sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleme teknolojileriyle adeta görünmez bir yardımcı gibi çalışıyor. Peki fiyat? 2026 Renault Megane 1200 cm3, sunduğu tasarım, teknoloji ve sürüş hissi düşünüldüğünde oldukça dengeli bir fiyat etiketiyle geliyor. Donanım seviyesine göre değişiklik gösterse de, bu otomobil parasının karşılığını fazlasıyla veren bir seçenek. Hem şehir hayatına uyum sağlıyor hem de uzun yolda seni yarı yolda bırakmıyor. Ve şimdi final, 2026 Renault Megane, gösteriş peşinde koşmadan etkileyici olmayı başaran nadir otomobillerden biri. Her detayıyla, ben uzun süre seninle olacağım hissi veriyor. Eğer hem modern, hem ekonomik, hem de sürmesi keyifli bir otomobil arıyorsan, Megane seni bekliyor olabilir. Bu sadece bir araç değil, günlük hayatının sessiz ama güçlü bir yol arkadaşı. Benim gözümde 2026 Renault Megane 1200 cm3, aklın ve kalbin ortak noktada buluştuğu bir otomobil. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda mutlaka yaz. HK Car World kanalında daha fazla böyle sinematik ve detaylı inceleme için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yolun açık, sürüşün keyifli olsun. Araba parıltılar.